Çocuklar, biliyorsunuz bu pazar Babalar Günü. Belki aranızda babasını kaybeden arkadaşlarımız vardır. Ben 2021 yılında babamı kaybettim. Kaybettiğim dönemde bulaşıcı bir hastalık vardı. İnsanlar evlerine kapanmış, hastalığın tedavisinin bulunması için bekliyorlardı. Kimse sevdiklerine sarılamıyor, fiziksel temas kuramıyordu. Bayramlarda dahi herkes evlerinde kalıyor, dışarıya çıkamıyordu. Çok çaresiz bir şekilde ne yapacağımı düşündüğüm dönemlerdi. Kendimi yalnız ve kimsesiz hissediyordum. Bu dönemde yanıma KAHEV'li bir doktor geldi.
Merak etme evladım, sen bize emanetsin.
Bugün eğer öğretmen olduysam KAHEV'in katkılarıyla olmuştur. Benim fedakar babam hasta bakıcı olarak hastanede çalışıyordu. Hastaların biraz daha acısını dindirmek için uğraşır dururdu. Bir gün o dönemin kötü hastalığı Covid'e yakalandı. Maalesef onu kaybettim. Ama içimde hep yaşatıyorum.
Babacım, seni çok seviyorum. Babalar Günün kutlu olsun.